3 yıl oldu.
3 yıl sonra selamünaleyküm.
Arkadaşlar hepinize merhaba. 3 yıl sonra hepiniz Hayal'in kanalına hoş geldiniz. Şu an dışarıda feci derecede kar yağıyor. Hem karı hem de size merhaba demeyi çok özlemişim. Şimdi Hayal bize geliyor. Bir liraya kalmış. Ben de onu metrodan almaya gidiyorum. Ve şu an video başlattığımdan haberi yok. Sürpriz yapacağım çünkü Hayal her video başlat dediğinde benim telefonum dolu olduğu için 2 yıldır telefonumu <laughs> kara ters siliyorum ve bu çok zor. Hayal gelmiş. Yanına gidiyorum. Baksanıza. Allah'ım sana şükürler olsun. Gidiyorum Hayal'in yanına.
Yine cumartesi.
Hayal Toş nerede? Şurada. Bakın. Şu Hayal. Görünüyor mu bilmiyorum. Bir saniye. <laughs> Kanka şemsiyeye bak. <laughs> Kanka. <laughs> Bak kar getirdim sana, gördün mü?
Aa, götür oldu. Kanka ben getirdim aslında. Sen ne diyorsun ya?
<laughs> 3 yıl oldu.
3 yıl sonra selamünaleyküm. Arkadaşlar sizi çok özledim. Çok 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 çok.
Ben de çok özledim.
Ne yapıyoruz burada? YouTube videosu mu?
Evet.
Alan açtı mı ki?
Evet.
Oha! Arkadaşlar welcome to my channel. Bugün Azra'yla yeni bir vlog başlatıyoruz 3 yıl sonra. Umarım keyifle zevkle izlersiniz. Çünkü biz sizleri çok özledik.
Evet, çok özledik. Ay fenasal kar yağıyor.
Ağzıma balık girdi. Pendik'ten geldim arkadaşlar buraya. Pendik'te o kadar çok kar yağıyor ki yerler böyle kapkar yani. Ama burada kar yağmıyordu.
Evet, her yer kar.
Sabah güneş vardı burada. O yüzden dedim ki neyse dur dur.
Evet. Ben dedim sana kar topluyor diye.
Neyse sonra dedim ki Azra hani sen gel falan, kar burada daha çok var. Velhasıl ben buraya geldim, kar yağdı.
Demek ki Hayal de dedi ki bu arada ben gidince kar yağacak kesin dedi.
Acaba.
Gelişiyle birlikte kar geldi.
Neyse Allah'ıma şükürler olsun, kar beni seviyormuş.
İnşallah durmaz. Bir
İnşallah değil mi? Böyle full dolsun çünkü ileri akımla yapacağım.
de bugün Perşembe, yarın Cuma, okullar kar tatili edildi.
Evet. Yarın burada tatil olmazsa sıçtım, devamsızlık girer.
Benim de girecek ama o olacak.
Yani insanlara şemsiyemi çarpacağım diye şu an. Azra ellerim çok üşüdü ya.
Arkadaşlar bay bay.
Kanka tam kafa.
Hayal.
Allah be. Tam kameraya.
Ya zahmet ettiremiyorsun ya Azra.
Ama kameraya bakıyordum ya.
Kar yağıyor, kar yağıyor. Değil, beşik sarmadık ama. Poz veriyor mu?
Arkadaşlar kara bakın.
Oo, sonunu gördük. <laughs> Benim mesleğim kötüleşmiş.
Ya boktan boktan şakalar. Ne olur.
Şş, şş, çocuk gel buraya sarılayım çocuk. Aslında ben seni kaldırabilir miyim?
Aa!
Oo,
Hayal abla yapma. Aa!
bu ne kadar obez olmuş böyle ya. Bu kaç yaşında?
8'e girecek.
7. Aa!
Oo, sen de bize çıkmaya başlarsın o zaman ha. Evet arkadaşlar, şimdi Azra'ların evine geldik.
Ha bak liftingim daha belli olmuyor mu böyle?
Oluyor.
Değil mi?
Bayağı belli oluyor. Arkadaşlar kirpiklerine lifting yapmış. Burada doğal lifting var.
Hadi.
Değil mi? Gel. Senin gözlerine de bakalım.
Kanka geçen sene Eymenleri gördüğümüz zamanı hatırlıyor musun?
Abi bizim kirpiklerimiz şaka mı? Ablanın kirpikleri sahte ya. Ha?
Hiç de sahte değil.
Çok sahte. Baksana şuna. Bir de Hümay'la bizim şeyimize bak. Sen en sevdiğim içecek. Ama mangolu çilekli değil.
Hemen servis yapalım.
Duydun mu?
Mangolu çilekli değil zaten. Kavunlu çilekli de neyse.
Kavun çilek değil.
Getir.
En güzeli şeyle. Dankeschön.
Ne demek canım, ne demek, rica ederiz.
Sen de geliyor Azra.
2 yıl içinde neler değişti mesela, bunlardan bahsedebiliriz birazcık.
2 yıl içinde mi? Çok büyüdük.
3 yıl içinde.
Hani şimdi eski videolarımıza gidin bakın. O 2 yıl içinde bakın be.
Benim sıfat kanka, ben çok utanıyorum kendimden.
Küçük ve tatlıymışız. Şu an artık büyüdük yani. O eski tatlılığımız yok. Ya ben hala tatlıyım da Azra için.
Arkadaşlığımız anlamında hiçbir şey değişmedi. Hatta eskisinden daha iyiyiz bence.
Daha çok bağlandık. Ama
Bu sene çok görüştük. Normalden fazla görüştük. Ben hayallerde kaldım.
bu sene bir çok yaşadık.
Hayalle Pendik'te buluştuk. Hayal şu an bize geldi falan.
Doğum günümü falan kutladık. Ama doğum günümü keşke video çekseydik.
Aynen. Ben her sene Hayal'in doğum gününde zaten yanında olmaya çalışıyorum.
Ben geçen sene olamamışım.
O benim yanıma gelmiyor.
Sürpriz yapacağız arkadaşlar, susun. Çaktırmayın. Hepsini.
Öyle. Birçok şey değişti yani. Geçen seneden bu yana.
Şimdi lise olduk. Lise olduk.
Lise 2'yiz ikimiz de artık.
Biz artık lise 2'yiz bakalım.
8. sınıftım. Hatta dershaneme falan geliyordum. Çok da yok.
Biri vardı. Kimdi o ya?
O ne demek?
Neydi? Biri vardı o gün zamanlar.
<laughs> Dıt.
Dude.
Atıyorum.
Hadi. Bye.
Senin yanında biri var mı?
Yok.
Emin misin?
Vallahi yok.
Bak ya. Emin misin sen?
Kız yemin ettim.
Allah Allah. Tamam hadi öyle olsun.
Öyle olsun. Ay ay.
Oh, çok stresliydi.
Kanka kapatmadım.
Bütün planı ele verdim. Kanka. Soyunsam
Şevket'e sürpriz yapmak istiyoruz. Hayal'in burada olduğunun haberi yok.
Evet. Şevket bu arada tanıtalım arkadaşlar. Bizim çocukluktan en yakın bestimiz.
Şevket bizim en yakın erkek arkadaşımız. Telif yiyeceksin.
Ya sözlerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hello. Ich bin Aysima Kutluata. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Welcome to my channel.
Tamam neyse şimdi ne yapıyoruz Aysima Tata?
Şimdi Şevket'in konumuna bakacağız. Önce bir onu mu takip etsek yoksa Emer'e mi gitsek diye şüphedeyim. Ne yapsak?
MR'a gidelim. Kanka Altunizade kim gidecek?
Ama Altunizade o da gelse anladın mı?
Kanka bence akşam evine baskın atarız onun.
Akşam.
Hı hı.
Tamam o zaman akşam Şevket'in evine baskın atacağım.
Evi yakın zaten.
De.
Evet şu an MR'a gideceğiz.
Çişim geldi.
Tam git yap.
Çişim geldi. Bebek gözlerinden çok ağlatırlar. Yes arkadaşlar. Şimdi Azra biraz dudak kalemi sürdü ve domates salçası taşmış makarna yemişim gibi durmuyor mu? Ama vallahi öyle duruyor. Bak bakarsan şuralar domates salçası.
Bence gayet güzel görünüyor.
Kanka belli oluyor bu arada.
Arkadaşlar biz şimdi hazırlandık. MR'a gidiyoruz.
Evet.
Ve yolda devam ederiz.
Bir enerjim yok benim yani.
Ben getireceğim onu, halledeceğim.
Bakalım. Hayırlısı. Kime kısmet, kime...
Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Şu kapının önünde bir tane fotoğraf.
Oh fena güzel kokuyor. Ve kar topluyor.
<sighs>
Hadi gel. Bakın tam karşımızda MR var.
Kanka dibimizdeymiş.
Zaten sen burada yaşasan biz her akşam MR.
Ne bu sokakta mı oturuyorsun?
Bu güneş ne hayal. Daha demin kar yağmıyor muydu? Tek video içinde 4 mevsim.
Harbiden ha. Ben artık Pendik'te şey yapmaktan, biraz sert davranmaktan normal hayatta da böyle nazik bir kızdan sert bir kıza dönüştüm.
Ay. Evet burada yaşasaydı çok normal bir kız olacaktı. Artık çok sert. Kaba. Sus şimdi ver telefonunu.
Al ya.
Heh.
Kötü espri diyorsun yani. Burada bir böcek buldum.
Pek de emin ama. Arkadaşlar şimdi MR'a geldik. Yani girişindeyiz. Ben en son işte o sizin videoda izlediğiniz günden beri MR'a girmiyorum ve 2 senedir MR'a girmiyorum ve MR'da neler var, içeride neler yapılabilir şu anda ben de sizinle tekrardan hatırlayacağım. Bakalım. Vallahi hiç gelmemiş gibi hissediyorum kendimi buraya. Bakalım inceleyeceğiz.
<laughs> Acıktım ya.
Evet. Arkadaşlar şimdi tuvalette saçımıza başımıza <laughs> bu detayı niye veriyorum? I don't know.
Baktık.
Saçımıza başımıza baktık. Şimdi eating.
Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar, Türkçe açıklaması.
Yemek. Kolanın tadı kolaya benziyor bu arada.
Makarna söyledik. Kumpir söyleyemedik çünkü kumpir 225 liraydı. 3 malzemelisi.
Ay gerek yok bu kadar şey tatlıya gerek yok.
Bence de.
Şimdi makarna
Sonra pestolu yiyeceğiz ilk önce. Ben bunu hep yiyorum.
pestoluya krema parmesanlıymış.
Krema parmesanlı. Ama pestolu hiç yemedim. İlk önce pestolu deneyeceğiz.
Bir de şöyle cips var mı? Koyuyorsun.
Bismillah.
Ne var bunun için söyle bana.
Fesleğen sos. Sonra krema.
Öyle. Çok merak ettim. Ne bu?
Şey yufka gibi. Makarnanın hamurunu kızartmışlar. Hadi bundan da yiyelim.
Ama baba ikisine de gömüleceğim ben bu arada.
Ben de. Ne açıldı?
Arkadaşlar şu anda hesabımızı kurtarmak yaptık. Şu anda hesabımızı kurtarmaya çalışıyorduk. Oha. Başardık. I can't do it yani.
We can do it de yalnız.
Ha, we. Okay. Your English is very well.
Öyledir.
Dostlarım yarım saattir bu hesap <laughs> yarım saattir bizim bu hesabımızı kurtarmaya çalışıyoruz. İlk önce kendi hesabımda şoka girdik. İşte hesabımız nerede falan dedik. Sonra annemin hesabına girdik. Sonra
Başardım arkadaşlar.
başardı. Yemek sonrası tazeleme. Yemek sonrası tazeleme.
Hayal poz ver. Neredesin lan? Oha görünüyor.
Çok iyi lan. Oha. Azra 5 tane sığmaz.
Ha, demiştin ki sana şundan alayım mı? Hayal sana bundan alayım mı?
Yok ben şey şuna. Nerede? Olur. Hayır ben bundan istiyorum.
Ben bunu istiyorum. Hayal bunu aldı. Canı sıkılıyor.
Onlar çok iyi bu arada. Evet çok iyi.
Diğeri de çalışmıyor mu?
Benimki çalışmıyor.
Burnumun makyajı burada kaldı.
Nasıl yani?
<laughs> Victoria's Secret'a girdik. Hayal'e body mist denettim.
Arkadaşlar
Amber Romance'ı beğendi. Konuşamıyorum.
ama öbürleri o kadar çiçekli ki ben anlamıyorum. Pembeyi falan nasıl alıyorlar yani?
Ben çok çiçekli severim.
Bana böyle sert kokular hocam.
Hayal daha ağır, kadınsı kokan şeyler seviyor.
Ve ya ben zaten arkadaşlar şimdi Ozan ve sushi bakmaya geldik.
Ben
Ben en son sushi yediğimde kusmuştum. Ama sushi denemek istiyorum. İçimde bir sushi deneme sevdası var cidden. Çünkü sushi'ye alışmak istiyorum.
Ben biraz mal olabilir miyim?
Kanka bu niye bunun şekli böyle?
Tokyo Mix aldım. Ben çok severim.
Taste it abi ama çok kusmam inşallah.
Bu arada çok benziyor değil.
Oo, ben bunlardan istiyorum. Ben bunlardan istiyorum.
Peanut.
Bakalım nasıl olacak. I'm waiting.
MR'dan çıktık. Eve geçip azıcık şarjımı doldurup parka çıkacağız. Şevket eve geçmiş ama her şeyi anladı bence.
Ya roleplay yapmaya çalışıyoruz da büyük ihtimalle anladı da anlasın yani, ne olacak? Biz yine çizgimize gidelim de o bozarsa o bozar yani.
Evet. Anlaması da çok da kötü olmadı yani.
Ya zaten anlasa da olacak ki. Yani amaç görmek için gelmişiz size. Eğlenelim yani. Amaç budur.
Evet. Bu soğuk havada da parka davet ettim Şevket'i.
Bu arada ben bir elbise denedim. Olay.
Evet.
Olay yani. Böyle bir şey yok. Siyah altın külotlu çoraplar. Siyah elbise bayağı taş taş. Azra rimel.
Hayal bu arada artık videoları ben çekemiyorum kanka. Senin boyun yetmiyor.
Evet bu arada eğilmek zorunda kalıyorum ya.
Kadraja girmiyorsun. Oo. Sen gel bakayım soluma.
İşte ya ama böyle de sen tipini beğenmeyeceksin.
Ama böyle de çok kötü görünüyorum. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik ve aldığımız sushi'yi deneyeceğiz.
Havanın güneşi gitti. Sushi deneyeceğiz. Taste it abi.
Evet. Bak içine gitsin. Bu arada tipim de kayık ya şu an. Kesin seneye izlediğimizde bu videoyu diyecekmişiz ki çok çirkinmişiz.
Gerek yok böyle demenize çünkü şu anda kendinizden memnunsunuz. Gelecekteki hallerimiz.
Evet.
Kanka ben...
İlk önce Hayal'e denetiyorum. Hayal bunu tutmayı bilmiyormuş.
Dur ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim. Ver.
Böyle bak.
Oradan tutarsan hiçbir şey yakalayamazsın. Oradan tutarsan hiçbir şey yakalayamazsın. Oradan tutarsan hiçbir şey yakalayamazsın.
Ya tuttum işte.
Buradan tutacaksın ki birazcık daha kolay hareket ettirebil elini.
Böyle. Böyle.
Evet.
Ne bu?
Ama dur. Çok pirinçli bir şey olduğu için.
Çok kötü kokuyor.
Dur.
Kanka ilk sen ye.
Sen.
Sen ye, sen ye. Yedi. <laughs> Şaka bak yedi.
Tamam. İğrenmeden ye. Ye. <laughs> Ya mideni bulandırdın zaten, ye. Isır. Hayır, ısırır mısın? İğrenç bir şey değil. İçine su. İğrenilecek bir şey değil. Kanka tadı çok güzel.
Kanka kız.
Kanka git tuvalete git. <laughs> Klozete kus. Ben de bakayım.
İğrençti. Şu tuz geldi ya ağzıma. İğrenç. Bunun tadı iğrenç.
Ben yerim. Bok ye.
Nimettir, bir şey demiyorum.
Video çekiyorum. Alperen böyle gel.
Ama bugün sushi yedikten sonra Şevket'le çıktık arkadaşlar. Şevket ve benim ortaokuldan görüşmek istediğim birkaç tane de arkadaşım vardı. Böyle bir anda tipi yağmaya başladı. Tipiler arabaların üstlerini falan doldurdu. Biz böyle arabalar geçiyor. Attım.
Evet, kar topu yapıyorsun.
Ha, sert kartopu onun adı var ya. Onu alıyorduk. Camlarla arabalara atıyorduk. Sonra bir tane araba durdu. Biz buraya bak.
Bütün erkekler kaçtı, sadece biz kaldık orada ve azarı biz yedik.
Bütün herkes kaçtı arkadaşlar. Herkes kaçtı. Azra böyle kaldı orada. Ben de kaçacaktım. Geri zekalı kaçmadı tabii ki de, bekledi.
Ben video çekiyordum o anda kendimi yani. Hiç de umursamamıştım yani.
İşte arabaya kartopunu ben attım ama adam Azra'dan bildi. Sonra ben gittim hemen. Ne dedi sana o adam?
O kız bana niye ben atmadım dedi. Niye kartopu atıyorsunuz dedi. Ben atmadım dedim. O kıza söyle, o kız niye atıyor dedi. Çağır o kızı buraya dedi.
Ben attım.
Sonra Hayal geldi.
Sonra ben geldim, bana böyle diyor ki sen mi attın? Abi vallahi ben atmadım falan dedi.
Yemin etti. <laughs> Çarpıcı gibi kaldı.
<laughs> Ben attım. Neyse abi işte kartopu falan oynadık. Günümüz çok güzel geçti arkadaşlar. Lerigo akımını da yapamadık.
Evet. Hayal benimle hiç video çekmedi. Sadece kartopu oynadı onlarla.
Kanka ama eğlendik. Çok eğlendik.
Yarın içinde bir sürü planımız var. Bir tane daha vlog çekeceğiz.
Evet. Çok güzel vloglar gelmesini bekliyorum.
Bir de kamera arkası 2 çekmeyi planlıyoruz.
Evet, kamera arkası 2 planlıyoruz arkadaşlar. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, bizim için uzun bir aradan sonra bu vlogumuzda kapanış yapmak istiyoruz. Umarım severek, beğenerek, eğlenerek izlemişsinizdir.
Kapat.